Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat 4'e 4 var ve sahur için kalktım. Böyle tabağımı hazırladım, kahvaltı yapacağım.
Böyle size de kısaca çekmek istedim. Videomu böyle Ramazan'ın bir hafta öncesinden başlatmıştım. Sonra yine Ramazan'ın ilk haftasında çekimlerime devam ettim. Şu anda da yine böyle sahurla size merhaba demek istedim. Herkese hayırlı, bereketli, huzurlu Ramazanlar diliyorum. Sahurumu yapayım. Herkesin tuttuğu oruçları Allah kabul etsin. Videonun ilerleyen kısımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat 16.52 ve akşam için iftar hazırlıklarına başladık annemle beraber. Burada böyle bezelye yemeği var. Bezelye yemeği koyduk. Evet arkadaşlar, bir de içli köfte yapmayı düşünüyorum akşam için. Annemle beraber yapacağız yine. Burada böyle tavuk kıyması var. İçerisinde soğan var. İki adet soğan çektik robottan. Bunu böyle kavuracağız. Biraz piştikten sonra baharatlarını ekleyeceğiz. Tuz, karabiber, pul biberini. İsterseniz kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Salça ekleyeceğim. Bir de en son artık ocaktan almaya yakın maydanozları ince ince doğrayıp içerisine katacağız. Çok fazla öldürmeyeceğiz maydanozları. Biraz karıştırıp ocağın altını kapatacağız ve bunu soğumaya bırakacağız. Çünkü içli köfteyi doldururken içini sıcak olmaması daha rahat doldurmamızı sağlar. Pişerken biz de bir yandan içli köftenin hamurunu hazırlayalım beraber. Arkadaşlar böyle yoğurma kabımı alıyorum. Arkadaşlar içerisine şimdi 2 su bardağı köftelik ince bulgur koyacağız. Bunu sıcak suyla haşlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi 2 su bardağı böyle sıcak su ekleyeceğim. Elim yanmasın diye de bezle sardım bardağı. Böyle ıslıyoruz 2 su bardağı sıcak suyla. Evet arkadaşlar, 2 su bardağı ince köftelik bulgura 2 su bardağı sıcak su ekledim. Bulgur bir güzel çektikten sonra suyunu diğer malzemeleri ekleyeceğim. Onları da söyleyeyim size hemen. 1 çay bardağı irmik, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı un, 1 yemek kaşığı biber salçası, karabiber, tuz ve pul biberini ekleyip bir güzel yoğuracağız. Evet arkadaşlar, tavuk kıyması ve soğanları burada kavurmuştum. Biraz piştikten sonra salçasını ekledim. 1,5 yemek kaşığı kadar salça ekledim. Şimdi baharatlarını ekledim. Kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, karabiber ekledim. Tuzunu daha atmadım. Biraz daha en son aşamada atacağım. Şimdi maydanozları doğrayacağım ve tuzunu ekleyeceğim. En sonunda da kapatacağız piştikten sonra.
Arkadaşlar şimdi böyle yıkanmış maydanozlarım var burada. Bunları doğrayacağım ve pişmiş olan içli köftenin iç harcına, yani o kıyma harcının içerisine atacağım. Biraz böyle çevireceğim. Çok öldürmeyeceğim. Sonra da ocağı kapatacağım. Maydanozlarımı böyle doğradım ve kıymalı iç harcımı ilave ediyorum. Biraz böyle karıştıracağım. Sonra biraz piştikten sonra kapatacağım. Zaten kıymalı iç harç piştikten sonra en son bunu ilave ediyorsunuz. Hafif bir döndürdükten sonra kapatabilirsiniz. Arkadaşlar böyle maydanozlarını da ekledim. Bir güzel karıştırdım. Birazdan ocağın altını artık kapatacağım ve bu harcı soğumaya bırakacağım. Suyunu çekti, sıcak su eklemiştik. Üzerine hemen bir çay bardağı irmik ilave ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir çay bardağı un ekliyorum. Biber salçası ekliyorum arkadaşlar. Et yumurta. Böyle malzemelerimi ekledim. Şimdi baharatları ekleyeceğim artık en son. Tuz, karabiber ve pul biber ekleyeceğim. Tuzu biraz böyle atacağım göz kararı. Pul biber ekliyorum arkadaşlar. Yine bunu da istediğiniz kadar, siz ne kadar acı seviyorsanız ona göre atabilirsiniz. Bir de kırmızı toz biber ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bir güzel yoğuracağım. Arkadaşlar iç harcımız pişti böyle. Bir tabağa aldım daha rahat soğusun ve hani içini doldururken daha zorlanmayayım diye.